Bursa'da Zaman, Tarih ve Mekan kanalına hoş geldiniz. Bu haftaki yerimiz Muradiye Külliyesi. Evet, külliyenin içeri girdik. Evet, içeri girdik. Külliyenin yanında 2. Murat Camii var. Orada şu an cenaze var. Biz içeriye doğru girelim. Bakalım güvenlik verecek mi? Evet. Muradiye Külliyesi'nin içine girdik. Caminin orası baya bir kalabalık cenazeden dolayı. Burası 2. Murat zamanında yapılan bir külliye. 1425-1426 yıllarında yapılmış. Osmanlı'nın 6. padişahı. Burada 12 türbe bulunmakta. Bunlardan en önemlisi tabi 2. Murat'ın da metfun olduğu 2. Murat Türbesi. Evet, 2. Murat Türbesi'ne geldik. Burada küçük bir şadırvan sizi karşılıyor. Şöyle türbenin içine gezelim, bakalım. Evet. İşlemleri görüyor musunuz? Hala orijinalini koruyor. Kapıdan içeri girdik. Evet. 2. Murat Külliyesi'nde kapıdan içeri girdik. Evet, hemen şöyle size göstereyim. Sultan 2. Murat Türbesi metfun olduğu yer. Evet. Öldüğü zaman vasiyet etmiş. Benim üzerim üstü açık kalsın demiş. Gerçekten de üstü açık. Rahmet üzerime yağsın diye vasiyette bulunmuş. Tabii ki o zamanlar açık olabilirdi ama şimdi biraz kapalı gibi gözüküyor. Tel örgüyle kapatılmış. Yani vasiyeti yerine getirilmiş. Şöyle bir türbe içinde dolaşalım. Tabii Muradiye Külliyesi çok büyük bir yer. Yani hepsini tek videoda anlatılmaz ama ilerleyen zamanlarda inşallah anlatırım.
Evet. Buradan da aşağıya yan odaya geçelim. Şurada aşağıda gizli bir oda var. Burada da daha önce restore edilirken aşağıya bakmışlar. Rivayete göre de 2. Murat'ın kemikleri hala sapasağlam duruyormuş. Burayı da böyle camakanla kapatmışlar. Evet, Şehzade Alaaddin, Şehzade Ahmet'in yeri de burada. Evet, 2. Murat Türbesi'nden şu an çıkıyorum. Burada evet 12 türbe var demiştim. 12 türbeden bana sorarsanız en önemlisi tabii ki 2. Murat ve diğeri de Sultan Cem. Sultan Cem biliyorsunuz 2. Murat'ın oğlu. Aynı zamanda diğer oğlu da Fatih Sultan. Taht kavgası sırasında Sultan Cem Bursa'ya gelip kendisi adına para bastırıyor, hutbe okutuyor. Yani bir bakıma ben de varım diyor. Ama tabii ki sizin de bildiğiniz gibi ikinci Beyazıt kazanıyor. Evet. Şeyde okuyalım. Türbe Fatih Sultan Mehmet'in oğlu Şehzade Mustafa için yaptırılmış. Şehzade Mustafa 1474 yılında Niğde yakınlarında vefat etmiş. Önce Konya'ya sonra Bursa'ya getirilerek amcası Alaaddin Bey'in türbesine gömülmüştür. 1479 yılında kendisi için yaptırılan bu türbeye nakledilmiştir. Daha sonra Napoli'de vefat ederek cenazesi 1499'da Bursa'ya getirilen Cem Sultan, Fatih Sultan Mehmet'in oğlu da buraya gömülmüştür. Bu yüzden türbenin adı günümüzde Cem Sultan Türbesi olarak anılmaktadır. Evet, şunu da belirteyim. Türbe ve geneli 2014 yılında UNESCO tarafından Dünya Mirası olarak alanı içine girmiştir. Evet. Tarihi yerleri anlatmaya devam ediyoruz. Yanlış bilgi verdim mi diye düşünüyorum.
Galiba yanlış bir bilgi verdiysem de şu an kusura bakmayın. Fatih'in oğlu, evet yanlış söyledim. Fatih'in oğlu Cem Sultan, diğeri de 2. Beyazıt'tı. Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri vefat edince işte taht kavgaları başlıyor. 2. Beyazıt'la Cem Sultan arasında. Evet, az önce yanlış söyledim, şu an düzeltiyorum. Ve tabii ki savaşı 2. Beyazıt kazanıyor. Ama Cem Sultan da Bursa'ya gelip hutbe okuturuyor ve bir çıkartma yapıyor yani. Şöyle düzeltme yapayım. 6. Padişah 2. Murat, onun oğlu Fatih Sultan Mehmet ve Fatih Sultan Mehmet'in iki oğlu Cem Sultan burada. Normalde nerede olması lazım? İstanbul'da, ama Bursa'ya getiriliyor. Çünkü o dönemde İstanbul bayağı bir karışık olduğu için İstanbul istenmiyor. Bursa'ya geliyor ve türbeden içeriye girelim. Evet, türbeden içeriye girdim. Evet, görüyorsunuz. Sultan Cem. Yani Cem Sultan, Fatih Sultan Mehmet'in oğlu. Şehzade Mustafa, Şehzade Abdullah, Şehzade Alemşah. Aynı zamanda burada Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu Mustafa da yatıyor. Evet, diğer türbeleri de şöyle uzaktan göstereyim. Videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Burada Şirin Hatun Türbesi var. Burada Gülru Hatun Türbesi, Ebe Gülbahar Hatun Türbesi, Şehzade Mahmut Türbesi. Evet, çünkü bunların hepsini anlatsak detaylı bayağı video uzun olacak, o yüzden kesime gidiyorum. Mükrime Hatun Türbesi.
Evet, burada da Gülşah Hatun Türbesi. Evet. Külliyede isminden anlaşılacağı gibi semtte Murad'ı almış. Muradiye Külliyesi olarak geçiyor. Evet, burası da Şehzade Mustafa. Evet, az önce bahsettiğim Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu Şehzade Mustafa'nın türbesi. Evet, burası da önemli türbelerden bir tanesi. Evet, Şehzade Mustafa'nın türbesi de burada. Kanuni Sultan Süleyman'ın oğlu Şehzade Mustafa. Eğer yanlış hatırlamıyorsam boğdurularak öldürülüyor ve Bursa'ya defin işlemi oluyor. Burada Şehzade Osman var. Mahidevran Hatun, Kanuni Sultan Süleyman eşi ve Şehzade Mustafa'nın annesi. Burada metfun. Evet. Şehzade Mustafa Türbesi'nden de çıktım. Şimdi yan tarafta Muradiye Külliyesi Osmanlı Mezar Taşları Sergi Alanı. Evet, şu an sergi alanını da biraz göstereyim. Yavaş yavaş videoyu kapatacağım. Evet, eskiden şu kitabeler, yazılar hep yerde yatıyordu. Daha önceki dönemlerde belediye başkanı olan büyük ihtimalle de Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda yapmış olabilir ya da Osman Gazi, tam hatırlamıyorum ama yani Recep Altepe zamanında büyük bir restore edildi. Bunlar hep çimenlerde, yollar bakımsızdı. O böyle bu şekilde burası düzenli hale getirdi. Onu da ecdadımıza sahip çıktığı için bu konuda kendisinden Allah razı olsun. Çünkü bayağı bir katkıları var. Yani şu düzenleme bile bizim için, tarih için gerçekten önemli. Evet, sonuna kadar gidelim.
Yani burada değişik camilerden kalan kitabeler var. Evet, burada önemli bir şey göstermek istiyorum size. Süleyman Çelebi'nin mezarının tamir kitabeleri burada sergileniyor. Muradiye Külliyesi'nde sergileniyor. Şöyle çekeyim şöyle. Evet. Evet, aşağı doğru gidiyorum. Bu arada yani bu kadar önemli bir külliye, bu kadar büyük bir külliye ücretsiz. Herkese tavsiye ederim. Gelin, gezin, görün. İkinci Murat'ı mezarını görün. Diğer türbeleri görün. Gayet güzel bir yer. Bugün de burada pazarı var. Tabii şu an göremiyorsunuz ama karşıda da güzel bir çay bahçesi var. Güzel bir çay için, kahve için arkadaşlarınızla oturun. Sohbet edin. Evet. Yakup Kadri Karaosman'ın bir sözüyle bitirmek istiyorum. Sabrın acı meyvesi yaşamak istiyorsan Muradiye'de bulunmak lazım diye bir sözü var. Tam da söyleyemediysem kusura bakmayın ama o söz gerçekten hoşuma gidiyor. Sabrın acı meyvesini burada yaşanmış gerçekten. Evet. Bu haftaki yerimiz Muradiye'ydi. Şöyle de şunları göstereyim. Bunlar da eski yağ küpleri. Bu şekilde. Ve şu an caminin arka tarafındayım. Caminin arka tarafında da sadaka taşı var. Sadaka taşını da göstereyim. O da önemli bir şey. Osmanlı'da bir geleneğiydi. İhtiyacı olan oradan parasını alıyor. Gününü kurtarıyor yani, öyle diyeyim yani size. Şimdi olsa ihtiyacı olan da alır, olmayan da alır. Neredeydi o taş? Bakayım. Diğer köşedeydi. Caminin diğer köşesinde. Evet. Sadaka taşını da size göstereyim. Evet. Sadaka taşı da burada, içinde para var mı? Eskiden bazen 1-2 lira oluyordu, böyle göstermelik koyuyorlardı. Ama maalesef yok. Evet. Külliye bu şekilde.
Evet. Aşevi bulunan, imareti bulunan, hamamı bulunan gerçekten büyük bir külliye. Şöyle genel olarak göstereyim. Herkese tavsiye ederim. Instagram sayfam Bursa Mekan 1326. Bursa'da zaman, tarih ve mekan kanalını takip ettiğiniz için, beni videolarımı izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tarih ve mekan videosunda görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler. Herkese iyi gezmeler. Muradiye'den, Külliye'den, Bursa'dan herkese selamlar.